İnşaatımıza katkı sağlayan Osmangazi Belediye'mize, bütün bağışçılarımıza, bugün burada bizimle olan bütün dostlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Bu kadar yaygın bir engel grubu için onlara uygun rehabilitasyon merkezi ve kurumları ne yazık ki çok az. Türkiye genelinde spastik engelli çocuklarımıza ve gençlerimize hizmet verecek eğitim ve rehabilitasyon kurumlarına ihtiyaç duymaktayız. Bugün burada bizlerle olan, bizlere desteğini esirgemeyen başta Osmangazi Belediye'mize, başkanımıza, belediyemizin bütün başkanlarına teşekkürü ve şükranlarımızı sunuyoruz.
Bugün burada bizim kendi medeniyetimiz, vakıf kültürümüzün güzel bir örneğinin temel atma töreni için bir araya geldik. Bu tür vakıflar ile tabii ki devletimiz, sosyal devlet, toplumun her alanında vatandaşın yanında yasa çıkararak, destek sağlayarak, binalar yaparak, hastaneler yaparak, bu hizmetlere yönelik binalar, tesisler kurarak bunları gidermeye çalışıyor. Fakat her şeyi devletin yapması da mümkün değil. Burada hep birlikte olmak lazım. Bina ile ihtiyaçları çerçevesinde zemin kat, birinci, ikinci kat burada modern bir şekilde o ihtiyaçları giderecek bölümler var. Kişiler çalışacak ve bir hizmet sunacak. Bizler de Osmangazi Belediyesi olarak bu tür projelerimiz var. Ve şu anda Türkiye'de en üst seviyede, sosyal belediyecilik noktasında en üst seviye kabul etmiş olduğumuz Barem'in inşaatını bitirdik ve üç bölüm olarak Engelli Bakım Merkezi, Alzheimer Hastaları Bakım Merkezi ve Huzurevi olarak onu şu anda çalıştırmaya başladık. Tabii bizlerin belediye olarak bu yönde birçok çalışmalarımız var. Vatandaşlarımızla birlikte oluyoruz. Onların bu tür çalışmalarında sosyal projeler, eğitim projeleri şeklinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.